Ses bozukluğu sesimizle ilgili iletişimimizi bozan tüm ses problemlerini içeren bir kavramdır. Ses bozukluğu basit bir yanlış davranış bozukluğuyla da olabilir. Ciddi enfeksiyonlarla olabilir, larenjit gibi veya gırtlakta bulunan hücrelerin şekil değiştirmesiyle oluşan kanser gibi şeyler ses bozukluğuna sebep olabilir. Sağlıklı bir sesin olabilmesi için mekanik travmadan uzak durmak, çok uzun süre öksürmek, bağırmak gibi mekanik problemlerden uzak durmak, kimyasal süreçlerde dikkat etmek, sigara kullanımı, reflü gibi hastalıklar ve de sesimizi çok iyi bir şekilde su ile temas ettirmemiz lazım. Tabii bunu yaparken su içmek ve de nemli, buharlı bir hava solumak hem hidrasyon hem de hümidifikasyon için yeterlidir. Eğer sesimiz iki günden fazla kısık kalıyorsa bir üst solunum yolu enfeksiyonu gibi bir durumda mutlaka bir kulak burun boğaz hekimine başvurmalıyız.